Merhaba arkadaşlar. Dersimiz matematik ve konumuz nesneleri gram ve kilogram cinsinden ölçelim. Sevgili öğrenciler, 2. sınıfta bütün nesnelerin ve varlıkların bir kütlesinin olduğunu, nesnelerin ve varlıkların kütlesinin birbirinden farklı olduğunu öğrenmiştik. Ayrıca nesnelerin ve varlıkların kütlesini eşit kollu terazide ölçtüğümüzü de biliyoruz değil mi çocuklar? Şimdi ikinci sınıf konularını tekrar etmek amacıyla sizlerle kısa bir test çözeceğiz. Konumuzu daha iyi öğrenebilme adına. Evet sevgili çocuklar. Şimdi geçen yılki nesneler ve nesneleri gram ve kilogram cinsinden ölçme konusuyla alakalı, yani tartma konusuyla alakalı geçen yıl öğrendiğimiz bilgilerle ilgili kısa bir test yapalım. Hem geçen yıl öğrendiğimiz bilgileri bir kontrol edelim. Unuttuklarımız var mı? Bir üzerinden geçelim. Hem de 3. sınıf için daha hazır halde konuyu öğrenmeye başlamış olalım. İlk sorumuz. Eda öğretmenin sorusuna hangi öğrenci doğru cevap vermiştir diyor. Bakalım. Eda öğretmen ne diyor? Tartılan nesnelerin miktarını söylemek için kullandığımız ölçü birimi nedir? Kilogram, metre ve litre. Hepinizin kilogram diye bağırdığını duyar gibiyim çocuklar. Ve ikinci sorumuz. Tartma yaparken aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılamaz diyor çocuklar. Kullanılamaz. Kullanırım değil mi? Gösterdiğimi kullanırız. Fakat kullanılamaz. Sanki bu sıvılar için değil mi çocuklar? İçinizden söyleyenler olmuştur eminim. Sıvıları ölçerken kullandığımız bir araca benziyor.
Evet çocuklar, C şıkkını işaretledik ve 3. soruya geçiyoruz. Görsellere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğru olan ifadeyi buluyoruz. A. Şeker üzümlerden hafiftir. Var mı öyle bir şey çocuklar? Hafiflik, ağırlık birbirine sanki değil mi? Bakıyoruz şöyle. Denk gibi, eşit gibi yani değil mi çocuklar? B. Şeker ve üzümlerin ağırlığı eşittir. Evet, B'yi aklımızda tutalım. Çünkü biz neyi arıyorduk? Doğru olanı arıyorduk. C. Üzümler şekerden ağırdır. Burada birbirinden ağır veya hafif olan yok. Kilogramlar bakın. Aynı. O zaman B şıkkını işaretleyebiliriz. Dördüncü soru. Sembollerle belirtilen terazilerdeki karpuzları kütlelerine göre büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda sıralama hangi seçenekteki şekilde olur? İçinizden ne kadar kolay sorular bunlar öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Bakıyoruz neyden istemişti? Büyükten küçüğe değil mi? En büyüğümüz üçgen, sonra yıldız, sonra çember değil mi çocuklar? Üçgen, yıldız ve çember. Ben B diyorum çocuklar. Sizler de B diyorsunuz değil mi? Beşinci soruya geçiyorum. Aşağıdaki terazilerin hangisinin kefelerindeki ağırlıkların toplamı birbirine eşit değildir? Sorularda bu son kısımları dikkatli okumak gerekiyor değil mi çocuklar? Değildir diyor. Bakıyoruz. 10, 20, 22, 10, 15, 20, 22, 20. Bu değil. Ama diğerlerine de bakalım. Emin olmak adına. 8 burada var. 8 burada eşit. 17 burada var. 17 de burada. Bu da eşit değil mi çocuklar? Eşit olmayan A şıkkı. A şıkkından yana cevabımızı kullanıyoruz. Şimdi çocuklar, geçen yıl tartma konusuyla ilgili birazcık hafızamızı ne yapmış olduk? Bir yoklamış olduk. Neler hatırlıyoruz? Şimdi 3. sınıf konularımıza geçebiliriz. Sizlerden düşünme şapkalarımızı bir takmanızı istiyorum çocuklar. Alalım şapkalarımızı ve kafamıza geçirelim. Geçirdik. Aferin. Evet, hayal ediyoruz şimdi. Elma veya portakal almak için manava gideriz değil mi çocuklar? Manava bana bir tane elma verir misin demiyoruz değil mi? Bana 1 kilogram elma verir misin manav amca diyoruz. Manav amca ise elmaları poşete koyup eşit kollu terazide veya elektronik terazide tartarak bize veriyor. Ölçme birimi olarak Kilogram kullanılır çocuklar. Hatırladığınız gibi kilogram bir kütle ölçme birimidir. Kilogram kısaca kg şeklinde yazılır. Ülkemizde kullanılan tartma birimi gram. Kilogramın düşük olan birimi gramdır çocuklar. Gram kısaca G ile gösterilir. Gramdan çok olan miktarları ise kilogram ile ölçeriz. Biraz önce söylemiştim, hatırlayanlar vardır. Kilogramı ise kg ile gösteririz çocuklar. Bu önemli bir bilgi. Kilogram bizim ölçme birimimiz. Gram da onun bir tık az olan şeylerde kullandığımız, çok küçük olan şeylerde gramı kullanıyoruz. Bir tık daha büyük olan şeylerde de kilogramı kullanıyoruz. Bakın burada çok önemli bir bilgi var çocuklar. Bunu asla atlamayalım. 1 kilogram 1000 gramdır. 1 kilogram eşittir 1000 gramdır çocuklar. Bu biraz sonra yapacağımız etkinliklerde bize lazım olacak çocuklar. Geçiyoruz. Aşağıda verilen görsellerden kilogram veya gram ile ölçülebilenlerin kutucuklarını boyayalım. Evet çocuklar. Toz şeker, evet 1 kilo, yarım kilo veya 500 gram şeklinde satılıyor. Un, evet satın alırken 1 kilo un, 2 kilo un diye satın alıyoruz. Elma, evet bir tane elma veya 1 litre elma demiyoruz. 1 kilogram elma veya yarım kilogram elma deyip alıyoruz. Yumurta, yumurta kafanızı sakın karıştırmasın çocuklar. Yumurta taneyle satılır. Evet, yumurta da tartılır. Tartma işlemini ayrıyeten yapabiliriz ama satılırken taneyle satılıyor yumurta. Evet, yanda da kalem var. Kalemi de kilogram veya gramla tartarak almıyoruz çocuklar. Geldim muz. Evet, muz da kilogram veya gram ile ölçülerek alınır. Peynir, evet çocuklar, peyniri de tartarız. Çoraplar tartılmaz. Patates, içinizden tartılır öğretmenim dediğinizi duyuyorum. Yoğurt kapların içinde satılıyor çocuklar. Hani 1 kilo yoğurt, 2 kilo yoğurt diye alıyoruz. Yoğurdu da üzerine baktığınızda zaten yoğurt kaplarının üzerinde yoğurdun ne kadar, kaç gram, kaç kilo olduğunu da göreceksiniz. Aşağıdaki terazilerin dengede kalması için gelmesi gereken miktarlarını bulalım demiş. Burada çocuklar bakın her birinin kaç gram ettiğini zaten altlarına yazmış.
Limon 100 grammış mesela. Patates 200 grammış. Şeftali veya kayısı, siz ne olarak görüyorsanız bazen bunlar karıştırılabiliyor. 150 grammış. Domatese bakıyorum 125 gramdı değil mi? Kaç tane var? 6. O zaman ne yapmam gerekiyor? 6 çarpı 125 eşittir. Ne diyecek bize? 750 gram geliyormuş bu domates. 750 gram geliyormuş. 1 kilo olamamış bakın çocuklar. 1 kilo neydi? 1000 gram olacaktı. 1000 grama yaklaşmış ama daha olamamış. Havuca bakıyoruz çocuklar. Kaç tane havucumuz var? 5 tane. 5 çarpı 75. 375 gram. Limona bakıyoruz. 4 tane var. 4 çarpı 100. 400 gram. Bu işlemleri bu şekilde devam ederek bakın yapabiliriz. 3 taneymiş. Elma diyorum. Tabii bazen görsel olarak meyveler karıştırılabiliyor birbirine. Bakıyorum bir tane elma zaten 225 grammış. 3 tanesi 3 çarpı 225. Değil mi çocuklar? Toplamda da 375 gram. Patates 200 gram geliyormuş. Bir tanesi çocuklar. 4 tanesi 800 gram gelir. Bu da 1 kilo olamamış daha. Ve şeftali diyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şeftalimiz var burada çocuklar. 6 çarpı 150 eşittir 900 gram. Evet, burada karışık karışık vermiş çocuklar. Bakın burada domates, bir tane domates, bir tane de limon vermiş mesela. Şuraya ne yazacağım? Domates 125, limon 100. Toplarsam ne yapar? 225 eder. Bakıyoruz buna, elma ile patatesi yapmış. Patates kaç gramdı? 200. Elma kaç gramdı? 225. Topluyorum. 425. Domatesle şeftali veya kayısı yine aynı şeyi söyleyeceğim. Topluyoruz. 275 gram. Evet, burada farklı bir etkinliğimiz var çocuklar. Gördüğünüz gibi. Buradaki etkinliği yaparken şu bilgiden yola çıkacağız. Neydi bilgimiz? Çok önemli bir bilgiydi hatırlarsanız. Geri dönüyorum ve sizlere bu bilgiyi hatırlatmak istiyorum. Bakın burada da yuvarlak içine almıştım hatırlarsanız. Çok çok önemli. 1 kilogram eşittir 1000 gramdı çocuklar. Şimdi dönüyorum etkinliğimize.
Evet. 1 kilogram 1000 gramsa 2 kilogramı 2 çarpı 1000 ile çarparak aslında 3. sınıfta zihinden çarpma işlemini çok rahat yapabiliyoruz. Ne yapıyorduk? Sıfırları yanına ekliyorduk. Bunu aslında yapabilirsiniz sizler de. 2 çarpı 1000, 2000, 4 çarpı 1000, 4000, 7 çarpı 1000, 7000. Şimdi burada ise kilograma çevirme var. Çok kolay çocuklar. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bundan önceki konuda da öğrenmiştiniz aslında. Paralar konusunda da çok rahat yapabiliyordunuz. Bakın birbirine benziyor. Saatler konusunda da aynı şekilde. Şöyle sıfırları siliyorsunuz. Geriye ne kalıyor çocuklar? 3. Cevabım 3. Neden? Çünkü 1 kilogram eşittir 1000 gram. Benim bu konudaki en önemli bilgim bu çocuklar. 1000 gramsa 1 kilogram. Birbirini çevirme yapıyoruz burada. Evet, 5000 gram, 5 gram, 5 kilogram pardon. 7000 gram çeviriyorum kilograma. 7 kilogram. Evet çocuklar, aşağıda verilen ifadeleri kilogram ve gram sembollerinden uygun olanı ile dolduralım. Karpuzun tartım sonucu ne olmuş olabilir? Buraya tabii önce yazarken çocuklar unutmayalım. Önce kilogramını sonra gramını yazarız. Bu karpuz demek ki 5 kilogram 225 gram gelmiş. Sadece çocuklar bakın sadece 5 kilogram gelmemiş. Ayrıyeten bir de 225 gramı varmış. Altın çocuklar nokta nokta ile ölçülür. Altın çok küçük bir şey biliyorsunuz. Minicik bir şey. Ve altın gram ile ölçülüyor çocuklar. Çok küçük bir şey olduğu için tabii ki bunun hani fazlaları da var. Biz en küçüğünden bahsediyoruz. Bir çuval şeker, bir çuval şeker hayal edelim çocuklar. Bir çuval şeker neyle ölçülür? Gramla mı, kilogramla mı? Yani bir çuval şeker çok mu, az mı? Azsa gramla, çoksa kilogramla ölçmek zorundayım. Bir bakıyoruz şöyle koca bir çuval kilogramla ölçülebilir çocuklar. Çeyrek kilogram 250 gram eder değil mi çocuklar? Aynı şeyi inanın bundan önceki konularımızda çok üzerinde durmuştuk. Bir Çeyreğin 4 parçadan oluştuğunu, örneğin mesela saatlerde hatırlayanlar vardır. Bir saatte işte 15'er dakika olduğunu, çeyreğinin 15 dakika olduğunu, yani 4 parçaya böldüğümüzde ne kadar kalıyorsa o bize çeyreğini veriyor. Aynı şey 1000 kilogram, pardon 1 kilogram 1000 gram ettiği için 1000 gramı böyle 4'e böldüğün zaman 250 gram çeyreği oluyor. Dersimize devam ediyoruz çocuklar. Basküle çıkan babasının tartım sonucu 87 gram 150 kilogram olur mu çocuklar? Olmaz değil mi? Önce kilogramı yazıyoruz. 87 kilogram 150 gram geldi diye ölçüm yapabiliriz. Evet. Aşağıdaki boşluğa kilogram ve gram ile tartılan nesneleri yazalım demiş. Acaba kilogramla neler ölçülebilir? Bakalım. İçinizden sizler de bazı örnekler vermeye çalışın. Örnekler bulmaya çalışın. Karpuz evet kilogram cinsinden ölçülür. İnsan bizler de değil mi? Kilogram yani doğmamış çok küçük anne karnında olan çocuklar böyle gram olur başlarda böyle. Ama doğduğunda doğduktan sonra daha doğrusu biraz besin aldığında, biraz yetiştiğinde artık biz de kilogram cinsinden ölçüm yapıyoruz. Kendimiz kilolarımız için söylüyorum. Şimdi bakıyoruz patates tabii ki kiloyla alıyoruz. Ve et. Şimdi grama bakalım neler var. Et gram cinsinden de oluyor tabii ki. Çok küçücük bir şey aldığınızda atıyorum 100 gram et olur. Neden olmasın? Altın biraz önce konuşmuştuk. Ve baharatlar, genelde baharatları marketten satın aldığımızda gram üzerinde ne kadar kaç gram olduğu yazar. Çünkü bir kilo pul biber almayız mesela. Çok az alırız, o da gram yapar çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü konumuz kilogram, gram, nesneleri gram ve kilogram cinsinden ölçelim adlı konumuzdu. Umarım keyifli bir ders olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.